Herkese merhabalar, ben Onur Alp Aydın. Bugün elimde bir Huawei Ascend Mate yedi var ve bununla ilgili genel bir inceleme yapıyor olacağız. Cihaz oldukça büyük bir cihaz. İlk başta karşınıza geldiğinizde gördüğünüz şey, özellikle cihazınız beyazsa ekranın çok büyük olması. Çerçeveler, oldu, çerçeveler oldukça darlaştırılmış. Bu şekilde ekranı daha verimli ve büyük bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz şöyle iki saniye köşeye koyalım ve bir de kutuya bakalım. Kutu çok büyük. Ee, bu zaten bir phablet olduğu için büyük olması normal. Fakat muadili olan bir Note dört ile karşılaştıracak olursak kutu boyutu olarak da fazlasıyla büyük bir kutu olarak karşımıza gelmiş. Şöyle açtığınızda hemen şurada evraklar ve benzeri şeyler var. Arkasında bir tane e, gördüğünüz gibi sim kartı takmak için şey yapmışlar. Ek olarak da içinde e, işte kulaklığından bataryasına ve benzeri şeylere varana kadar bunun altında cihaz da şu şekilde karşınıza hoş bir şekilde duruyor. Kutu içeriklerini ve benzeri şeyleri sevmediğimiz için şunu köşeye kaldırıyoruz. Şimdi biraz tasarımdan bahsedecek olursam. Ee, çok ilginç, daha önce rastlamadığım bir durum var. Oraya geleceğim az sonra. Şurada ses arttırma, azaltma, tuş kilidi, yukarıda üç buçuk milimetrelik bir jack girişi, solda ise iki tane gördüğünüz gibi e, kart girişi var. Bunlardan bir tanesi micro sim, bir tanesi nano sim. Ama nano sim'e isterseniz aynı zamanda yüz yirmi sekiz gigabayta kadar yükselen e, S D kart girişi yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla dilerseniz çift simli olarak kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz de e, birini S D kart olarak kullanabiliyorsunuz. Altta bir marka var, hemen şurada gördüğünüz gibi. Şurada hoparlörümüz mevcut. Altta micro U S B iki sıfır bir giriş var ve şurada da e, parmak izi okuma sensörü var. Arkada da yine bizi tombul bir kamera karşılıyor. Cihaza parmak izi sensörü eklemeleri birçok yenilik getirmiş. Onu az sonra bilahare anlatıyor olacağım. Parmağınızı bastığınızda, parmak izinizi okuduğunda e, önce bir telefonda titreme oluyor. Daha sonra da gördüğünüz gibi ekranı açıyor. Ekran oldukça büyük bir ekran. Benim şahsen çok hoşuma gitti. Tasarımın metal olması ayrı bir güzel olmuş e, ve cihazın çok ince olduğunu söyleyebilirim. Şu an e, mesela şurada da bir Note dört var. Karşılaştıracak olursam bir gıdım daha ince olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim Note dörde oranla. E, tasarım olarak bu zaten artık Huawei'nin şeylerinden, e, alışılagelmiş yöntemlerinden bir tanesi oldu. Uygulamalar kısmı yok. Direkt ana sayfa üzerinde bütün uygulamaları görebiliyorsunuz. İsterseniz de bunları kategorize edebiliyorsunuz ve benzeri şekilde yapabiliyorsunuz. Tasarımı, temayı ve benzeri şeyleri de değiştirebilmeniz işin cabası. E, Donanıma biraz geçmeden önce şu parmak izi uygulamalarından biraz bahsetmek istiyorum. Bu güzel bir e, özellik olarak karşımıza çıkmış. Sadece ekranı açmak ve ödeme yapmak için değil, aynı zamanda e, bunun şifresi neydi? bir iki üç dört yapmış olabilirim ya da Onur bir iki üç dört yapmış olabilirim.
Evet, ikincisiymiş. Burada e, uygulamalar içinde bunu yapabiliyorsunuz. Dilerseniz bazı uygulamalara ulaşmak için e, application'ı kilitleyip sonra arkasından parmağınızı dokundurup uygulamaya erişimi sağlayabiliyorsunuz. Ya da isterseniz ekranın kilidini açarken bunu yapabiliyorsunuz. Yok derseniz kapatabiliyorsunuz. Fakat yine de e, bazı uygulamalara ulaşırken buna şey yapabiliyorsunuz. Buna da korunan uygulamalar kısmından geçiyorsunuz. Dilerseniz farklı bir şekilde daha var. Mesela Gmail'ı koruyorum şu an. İşte uygulamaya girerken bana şey soruyor falan filan. E, altta üç tane dokunmatik tuş var. Bunlar şey değil, sert tuşlar değil. E, normal yazılım üzerinden gelen tuşlar. Alt kısımda herhangi dokunmatik bir tuş yok. Yukarı kısımda da şurada yine hoparlör ve kameraları, e, kamera ve sensörü e, koymuşlar. Tasarım olarak benim şahsen hoşuma gitti. Fakat ekranın çok büyük olduğunu da söyleyeyim. Yani bir phablet hakkında konuşuyoruz. Şimdi biraz donanımdan ve özelliklerden bahsedecek olursam, boyut olarak oldukça uzun, on beş nokta yedi santimetre, e, genişlik olarak sekiz nokta bir santimetre, kalınlık olarak ise sıfır nokta yetmiş dokuz santimetre. Bu da oldukça ince ve büyük bir cihaz olduğunun anlamına geliyor. yüz seksen beş gram oldukça ideal bir rakam. Bu cihazda e, daha önce görmediğimiz, piyasada henüz daha doğrusu gördüğümüz fakat yaygın olarak kullanılmayan e, birçok yeni özellik var. Onlara da bir hale geleceğim. Micro SIM'den bahsettim az evvel. E, burayı aynı zamanda bir e, S D kart girişi olarak kullanabiliyorsunuz. Parmak izi güzel olmuş. Kullanım olarak da güzel. E, bundan sonra tahmin ediyorum bunu birçok cihaz e, kullanacaktır. Bunu zaten ilk başta bildiğiniz üzere iPhone hemen şu alttan çıkarttı. Daha sonra birkaç tane daha firma benzer şeyler yapmaya başladı. Ekran I P S L C D altı inç bir cihaz. Şurada da görecek olursanız Note dört bile yanında e, kısmen küçük kalıyor. Ee, ve arka kasada direkt metal olduğu için elde biraz daha kayabilir gibi bir korku bende yaratmadı değil, onu da söyleyeyim. bin seksen p'lik bir çözünürlüğü var. Yani Full H D bir ekranla birlikte geliyor ve kısmen biraz daha düşük üç yüz altmış sekiz P P I'lik, e, bir piksel yoğunluğuyla karşımıza gelmiş. Ve Gorilla Glass üç kullanılması da zaten kaçınılmaz bir şeydi. Android'in tabii ki dört dört iki sürümüyle birlikte geliyor ve, e, kendine ait de farklı temaları ve benzeri şeyleri kurabiliyorsunuz, kişiselleştirebiliyorsunuz. Snapdragon ya da MediaTek yerine HiSilicon, e, kullanmayı tercih etmişler dokuz yüz yirmi beş modeli. Cihazda sekiz tane çekirdek var. Bu sekiz tane çekirdeğin dört tanesi bir nokta sekiz gigahertz, diğer dört tanesi de bir nokta üç gigahertz. Dolayısıyla, e, her türlü şeyi, oyunu, uygulama ve benzeri şeyi rahatlıkla kaldıracaktır. Bir güzel kısmı da üç gigabaytlık bir RAM vererekten, e, şeye uyum sağlamışlar. Burada bildirimleri alabiliyorsunuz. Dilerseniz kısa yolları da şuradan geçebiliyorsunuz ve dilerseniz şu ekranın aydınlığını da biraz arttıralım ve daha, e, güzel bir şekilde görebiliriz.
Ön kameraya gelecek olursak beş megapiksellik bir kamera var. Çok kaliteli bir kamera beklememenizi öneriyorum. Normal bir kamera. Hani böyle aham şaham bir şey sunmuyor. Ama yine de kamerasının başarılı olduğunu ve makro çekimleri özellikle güzel yaptığını söyleyeyim. Arkasında ise on üç megapiksellik bir kamerayla birlikte gelmiş. Wi-Fi'nin A B G N desteği var. A C desteği yok. Ve bence bu cihazı biraz daha tepede, bir adım daha ötede tutan şeylerden bir tanesi de dört bin yüz miliamperlik, yani dört nokta bir amperlik bir batarya ile birlikte gelmesi. Bu da batarya ömrünü Quad H D dev ekrana sahip olmadığı için bir adım bir adım bir adım daha öteye taşımış, epey ileride diyebiliriz. Antutu skoruna bakacak olursak şu an e, Huawei Mate yediden, Xiaomi Mi dörtten, S beşten, Nexus beşten, L G G üçten ve H T C One'dan fazlasıyla önde. kırk üç bin yüz elli bir oy aldı. Hemen üstünde M sekiz var, OnePlus One var, Note dört var ki Note dört ile aralarında da fark olduğunu ve Note dörtün daha ötede olduğunu donanım olarak söyleyeyim. Ve Meizu M X dört var. Ee, böyle bir sıralama var. Yani şu an piyasadaki en üst cihazlardan bir tanesini Huawei yapmış. Birkaç tane daha uygulamadan şöyle genel olarak bahsetmek istiyorum. Araçlar içerisinde Ayna diye bir uygulama var. Bu biraz daha çocuklar için yapılmış. E, mikrofonu üflediğinizde böyle buhulanıyor. İşte kayıt cihazı yine olmuş. Hava durumunu koymuşlar. Güncelleyiciyi hemen şuraya koymuşlar. İndirilenler yine burada. E, yedekleme ve büyüteç gibi şeyler var. Büyüteç çok verimli çalışmıyor doğrusu, onu söyleyeyim. Netleyemiyor ne yazık ki. Normalde yakınlaştırması umuyor. E, fakat çok da net olmadığını söyleyebilirim. E, belki daha geliştirilebilir. Temaları yine hemen şuradan dilerseniz erişebiliyorsunuz. Farklı farklı temaları kullanabiliyorsunuz. Mesela hemen şu biraz daha sade tasarımı kullanmak ister misin diyor. Uygula dediğinizde e, temayı uygula diyorsunuz hemen şuraya. Yazı tipli tema diyelim. Yazı tiplerini değiştiriyor bu arada. Şu an temayı uyguluyor ve te- cihazı tekrar başlataraktan e, cihazı şey yapıyor. Yeni bir temaya geçirmiş oluyor. Bu şekilde dilerseniz tema indirebiliyorsunuz. Dilerseniz de e, farklı bir şekilde cihazı kullanabiliyorsunuz e, ve kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu da sunduğu güzel özelliklerden bir tanesi. Genel olarak bu cihazdan söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Lütfen aşağıda bulunan beğen ya da beğenme düğmelerini tıklayın. Bunlara gerçekten ciddiye alıyorum. Herhangi bir sorunuz, yorumunuz ya da başka bir şey varsa yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bana bir şey sormak isterseniz mümkün mertebe oraya da dönmeye çalışıyorum. Hemen şuraya tıklarsanız da kanala abone olursunuz. Bu şekilde yeni videolardan haberdar olursunuz. Evet, bu şekilde de cihazın son olarak bir temasının da değiştiğini göstereyim. Diler, dilediğiniz gibi e, kişiselleştirebiliyorsunuz cihazı. E, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada bunun farklı videoları da var. Bu cihazı almak için beş neden, almamak için beş neden ya da e, benzeri Note dört karşılaştırması gibi videoları yine de kanalımda bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.